Merhaba arkadaşlar, bu hafta LGS denemesinin din kültürü sorularını birlikte çözüyoruz. İlk sorumuza bakalım arkadaşlar. Videoda bir problem oldu, başa aldık. Verilen durumlarla ilgili aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yanlış yorum yapılmıştır diyordu. Birinci durumda dinin birey ve toplumun üzerindeki etkisinden söz edilmektedir diyor. Bakıyoruz birinci durumumuza. İslam'a göre din hayata doğrudan etki eden bireyin davranışlarında olumlu yönde değişiklikler yapan kurallar oluşur. Bu kurallara bağlı yaşayan bireylerden oluşan toplum sağlam temeller üzerine kurulmuştur. Sosyal ilişkilerde dinin kurallarını önemseyen toplumlar ahlaki açıdan yücelir, huzurlu medeniyetler kurar. Evet, din bunları bunları yapar diyor. Zaten dinden bahsediyor, etkilerinden söz etmiştir diyebiliriz. İkinci duruma bakıyorum. İnancın bireysel faydalarına vurgu yapılmıştır. İkinci duruma baktığımda İslam dini ortaya koyduğu kurallarla insanın temel hak ve hürriyetlerini koruma altına almıştır. Aslında burada evrendeki yasalardan bahsediyor. Bunların bireye şöyle şöyle faydaları vardır şeklinde bahsetmiyor. O yüzden doğru cevabımız ikinci durumda yapılan ifadenin yanlışlığı olacaktır. Cevap B. 2'ye geçtim arkadaşlar. Bu düşünceyi aşağıdaki ayetlerden hangisi desteklemektedir? İnsanların bir kısmı malının azalacağı korkusuyla zekat vermekten kaçınmaktadır. Fakat zekat onların düşündüğü gibi malı azaltan bir ibadet değildir. Yani ne diyor? Mal sen verdikçe artar diyor, azalmaz diyor. C şıkkında da siz hayır olarak ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir. Yani malın bereketlenir diyor. Üçüncü soruma bakıyorum. Bu parçada aşağıdaki temel haklardan hangisine vurgu yapılmaktadır? İslam dini aileye büyük önem vermiştir ve gençlere evlenmeleri hususunda teşvik etmiştir. Zaten aile, nikah gibi aile, nikah, işte evlilik, düğün gibi kavramlarla evliliğin devamını, yani neslin korunmasını, neslin devamını sağlamak neydi? Neslin korunmasıyla alakalıydı. O yüzden direkt cevabımızın D olduğunu görüyoruz. Dördüncü soruya geçiyorum. Buna göre Tarık için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Aracının muayenesini yaptırmayan Tarık uzun yolculuk için aracı hazır olmadığı halde yola çıkmaya karar verdi. Eşi kendisine bu şekilde yola çıkmanın doğru olmadığını söylediği zaman eşine şöyle karşılık verdi. Ben Allah'a güveniyorum, aracımızla sağ salim oraya varacağız inşallah dedi. Aslında burada eksik bir inanç şekli var. Yani bir yanlış anlayış var. Çünkü muayenesini yaptırmadan Allah'a dua ediyor. O zaman kaderle ilgili kavramlardan tevekkülü yanlış anlamıştır diyebilir miyiz? Evet. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soruya bakıyorum. Bu olayda Hz. Muhammed hangi ahlaki özelliği ön plana çıkmıştır?
Bakıyorum Hz. Muhammed'in peygamber olduğunu duyan bir bedevi, konar göçer yaşayan biri onun mesajını dinleyip Müslüman olmak üzere Mescid-i Nebi'ye geldi. Bir süre Hz. Muhammed'in konuşmasını dinledikten sonra sıkıştığını fark edip mescidinin bir kenarına geçerek tuvalet ihtiyacını orada giderdi. Bu duruma çok kızan sahabeler adamı cezalandırmak istediyse de Hz. Muhammed adama dokunulmamasını ve adamın pislettiği yerin temizlenmesini istedi. Ne yapıyor? Ceza yerine ona merhamet edip cezalandırmak yerine yaptığı işin temizlenmesini sağlıyor. O yüzden merhametli olmasını diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Geçiyorum 6. soruma. Bu olayda Hz. Muhammed'in hangi özelliğine değinilmemiştir? Mekke fethedildiğinde endişe içinde kendilerine ne yapacağını bekleyen Mekkeli müşrikleri Hz. Muhammed şimdi size ne yapılmasını umuyorsunuz diye sordu. Mekkeliler sen kerim bir kardeşsin, bizi bağışlamanı umarız dediler. Hz. Muhammed bugün size kınama yoktur. Allah sizi bağışlasın çünkü o merhametlilerin en merhametlisidir. Kınama yoktur. Ne oldu? Affedicilik var, merhamet var, hoşgörü var. O zaman adaletle ilgili bir şey, adaletle ilgili olması için herhangi iki şey için veya iki kişi için eşit davranılmasından bahsetmesi gerekiyordu. Geçiyorum 7. soruya. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu parçada anlatılanlarla ilişkilendirilebilir? İslam dininin inanç ve ibadet esasları, İnsanların hem bireysel huzur elde etmelerini hem de toplumsal huzurun yakalanmasını ve insanların bir arada huzur içinde yaşamasını tesis edecek niteliktedir. Zaten İslam, insanlar arasında barışın, huzurun ve kardeşliğin tesis edilmesini tavsiye ederek insanlar arasında fitne, fesat ve karışıklık çıkarmayı yasaklar. Yani ne diyor? Aralarında fitne, fesat çıkarılmasını yasaklar diyor İslam dini. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. İşte bu aralarını düzeltmekten bahsediyor arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacaktı. B'de kendi kendinizi tehlikeye atmayın, iyilik edin. Şüphesiz Allah iyilik edenleri sever. İyilik etmeyi öngörüyor. C'de o geceyi size bir örtü, uykuyu istirahat zamanı ve gündüzde hareket ve çalışma vakti yapandır. D sizin için yeryüzünde çeşitli renk ve biçimlerde yarattığı şeyleri. D sizin hizmetinize verdiği öğüt olan bir toplum için bunda ibretler vardır. Kardeşlikle, aralarını düzeltmekle ilgisi yok. O yüzden cevabımız A olacaktı. 8. soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu ayete uygun değildir? Olumsuz soru köklerimiz var. Dikkat ediyoruz. Ey iman edenler, kazandıklarınızın iyilerinden Ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Yaptığınızı iyilerinden yapın diyor. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır. B seçeneğine baktığımda kullandığı eşyaların eskiyenlerini hayır olarak vermek. Eskimiş eşyayı hayır olarak vermek sizce iyi bir mal mıdır? Hayır arkadaşlar. O yüzden B seçeneğini bu ayete uygun görmüyoruz. 9. soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu haklara zarar veren işler arasında yer almaz? İslam dininin korumaya esas aldığı haklardan biri de mal edinme hürriyetidir. Yani malın korunması. Bu hak mülkiyet, ekonomik haklar, üretmek, sahip olmak, satmak ve tüketmek ile ilgili hakları kapsar. İslam'a göre herkes bu haklara sahiptir ve bu haklar kişinin izni olmadan elinden alınamaz. Bu haklara zarar veren davranışları ise İslam dini yasaklamıştır. Şimdi malın korunması ile ilgili faiz olmaması gerekiyor. Kumar oynayarak elde edilmemesi gerekiyor. Rüşvet alarak malı koruyamayız. O zaman cinayet malla değil canın korunmasıyla alakalı. O yüzden cevabımız D. Bunlarla ilgili değildir. 10. sorumuza da bakalım. Bu parça ile peygamberlerin ortak niteliklerinden hangisi ilişkilendirilebilir? Hz. Muhammed henüz peygamber olmadığı halde Mekke müşrikleri arasında El Emin özelliğiyle tanınıyor ve kendisine Muhammedül Emin deniliyordu. Muhammedül Emin ne demek? Güvenilir olması. Bu lakabın kendisine verilmesinin sebebi onun kendisine teslim edilen eşyaları herhangi bir zarar vermeden aynen iade etmesi ve insanların kendisine güvenmesinden kaynaklanıyordu. Bu durum peygamberlerin güvenilir özelliğinin Hz. Muhammed'deki yansımasıdır. Şimdi burada ne oluyor? Emanet de güvenilir demek. O zaman aynı mı anlam olarak? Evet, cevabımız emanet. Fetanet, akıllı ve zeki olması. Sıdık, doğruluk. Tebliğ de iletmek. Peygamberlerin Allah'tan aldığı vahyi insanlara iletme görevidir. Tebliğ görev, sıdık özelliği sıfatı, fetanetli sıfatı, emanetli sıfatı arkadaşlar.